Dert değil ki gide dünya kala din, dert odur ki kala dünya gide din. Ne demek? Senin malın mülkün yok, evin yok, araban yok, şan şöhretin yok. Ama namazın var, kulluğun var, Mevla'ya boyun eğişin var, Hakka hukuka riayet edişin var. Sen korkma. Belki dünyada malın yok, mülkün yok ama Mevla kulluğundan dolayı, ibadetinden dolayı gideceğin yer cennettir, ebedidir, sonsuzdur. Orada dert yok. Ama dert odur ki kala dünya gide din. Senin malın mülkün çok, şanı şöhretin var, malın mülkün var, yatların katların var ama Mevla'ya kulluğun yok, namazın yok, ibadetin yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnete tatbik edişin yok. Bu derttir iştedir. Niye? Dünyada belki malın mülkün var ama ve lakin Mevla'ya kulluğun olmadığından gideceğin yer cehennemdir. Ne kötü yer. Onun için cemaat-i Müslüman biz dünyaya aldanmayalım. Dünya dert yeri, dünya sıkıntı yeri, keder yeri. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur.